Zabal, sabal, cüce palmiye, palmetto, salvetto, palmetto, evet, Latince veya İngilizce böyle isimleri var. Sabal zeroluta Latincesi. Cüce palmiyenin meyvesinin ekstraktı damıtılarak elde edilen ekstrakt, ısırgan kökü ekstraktı, altınbaşak otu ekstraktı, atkuyruğu otu ekstraktı, yakotu ekstraktı gibi beta-sitosterol içeren özel bitkilerin elde edilmiştir. Sadece Almanya'da mesela 100'den fazla klinikte 60 bin prostat hastası bununla tedavi edilmiş. Biz bununla ilgili çok güzel bir çalışma yaptık. Almanların üretmiş olduğu ilaçlardan, yani bunlar Almanların üretmiş olduğu eczanelere satılıyor. Doktorlar reçeteyle yazıyor hastalara. Türkiye'de henüz böyle bir durum yok. İnşallah biz de Türkiye'de böyle bu hakları elde ederiz. Bizim üretmiş olduğumuz bu ürün Almanların üretmiş olduğundan daha kaliteli. Neden kaliteli? Bir, cüce palmiye ekstraktı, 2, ısırgan kökü ekstraktı, 3, yakı otu ekstraktı, altınbaşak otu, atkuyruğu otu ekstraktı gibi 19 çeşit bitki ekstraktı içerir ve kimyasal madde asla, koruyucu dahi olsa kimyasal madde içermez. Yavaş yavaş kişinin prostatı normala döner. Birçok kişi de hatta söylediğim gibi kanser hastası, prostat kanseri olan hastalar dahi kullandı ve yavaş yavaş değerleri normala döndü. Hiçbir problem yaşamadılar. Ameliyattan kurtuldu. Elimizde burada raporlar var ama o kadar raporun içerisinde bu raporu bulmamız zor olacak herhalde. Bugüne kadar çok güzel çalışmalar elde ettik. Herhangi bir problem elhamdülillah yaşanmadı. Zaballa tedaviye başlayanlarda büyük başarı elde ettik. Cüce palmiye ile ilgili. Evet, yakı otu ise aynı şekilde zabal gibi, cüce palmiye gibi prostat için etkili. Yakı otu daha çok prostat iltihaplanmasında, bunun etki alanı biraz farklı. Yani prostat iltihaplanmasına birçok etken rol oynayabiliyor. Bazen virüs, bazen bakteri, bazen her ikisi birden prostatite, yani prostat iltihaplanmasına rol oynayabilir. Bu gibi durumlarda kortisep de gerekebilir.